Bugün sizlere bu bebek patiği örneğini göstereceğim. Şöyle altı ay bir yaşa kadar olur. Tığla öreceğiz. Yarım yumak kadar ip gidiyor. Ee, Kartop'u Baby One kullandım. iki yüz elli metrelik iplerden. Renk numarası. Tığım iki numara tığ. Şimdi başlıyoruz. yirmi bir tane zincir çektim. Şimdi doladım. Bir, iki tane zincirimi bırakıyorum. Üçüncünün içine bir, aynı yere bir daha batıyorum. İki tane aynı yere trabzan yaptık. Diğerlerini tek tek köşeye kadar trabzan yapıp geleceğiz. Toplam şu iki tane battığımızdan hariç toplam on altı trabzan yapıp köşeye kadar gelelim. Köşeye kadar geldik. Şimdi köşenindeki zincirimizin içine beş tane trabzan yapacağız aynı yere. bir, iki, üç, dört, beş tane köşeye yaptık. Şu ipimizle birlikte götürelim. Her zincirin içine tekli trabzan yapalım. on altı tane tekli trabzan yapalım. En son köşeye kadar gelelim. Şeye kadar geldim, köşeye kadar ilmek kaydırmayla kapattım. Şimdi köşeye bir, aynı yere iki tane aynı yere battım, köşeyi yaptım. yedi tane sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptık. Bir tane doladım, yarım trabzan yaptım. Bir tane yine doladım, yine yarım trabzan yaptım. Şimdi de yedi tane normal trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de normal trabzan yaptık. Köşeye geldik. Köşeye hepsini çift batacağız. Köşeye beş tane şurada yapmıştık, köşeye batmıştık. Bu beş taneyi ikişer çift bataraktan on tane yaptık. Yine aynı buradaki yaptığımız gibi yedi tane ikili trabzan yapacağız. iki tane yarım trabzan yapacağız. yedi tane de sık iğne yapacağız. Buraya yaptığımız gibi buraya da aynısını uygulayıp köşeye kadar gelelim. Yine ilmek kaydırmayla burayı da kapattık. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bu köşeye dört tane Çift batalım. bir trabzan yapıyorum. İkinci çiftim, üçüncü çiftim ve dördüncü çiftim. Buraya yaptık. Şimdi burayı on altı tane normal trabzan örüp köşeye kadar gelelim. Diğer köşeye geldik. Burada da on tane çift yapacağız. Şöyle bu birinci çiftimiz, ikinci çiftimiz, üçüncü, dört, on tane çift yapalım. Burayı da on altı trabzan yapıp diğer köşeye kadar gelelim. Bir zincir çekelim. İlmek kaydırmayla burayı kapattık. Bir zincir çektik. Her ilmeğimizin tepesine bir kere batıp sık iğne yapacağız. Arttırma, eksiltme yapmadan her ilmeğin tepesinde batıp bu sıra sık iğnemizi yapıp gelelim. Sık iğnemizi de bitirdik. Şimdi e, tığımızı şöyle ipin arkasına geçirelim. Şöyle ilmeğimizi arkadan alacağız. Tığımızı alıp şiş, e, ipimizi alıp kapatıyoruz. Şöyle tığımızı arkadan batıyoruz ilmeğimizin içine, önden de geçiriyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Tığımızı arkadan arkadan geçiriyoruz. İlmeğimizi dolayıp ipimizi çekip sık iğne yapacağız. Bu sıramızı da bu şekilde bitirelim. Şimdi patiğimizin alt şurasını bitirmiştik. Daha sonra üç zincir çektim. Her ilmeği arttırma eksiltme yapmadan her ilmeğe birer kere battım. Normal trabzanımızı ördük. Şimdi eksiltmelere başlayacağız. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. on yedi tane trabzan öreceğim. bir, iki, üç. Zincirle birlikte sayınca on yedi tane trabzan yapmış olduk. Şimdi ön tarafta eksiltmelere başlayacağız. Şöyle ipimi doluyorum. Trabzanımın yarısını alıyorum. Kapatmıyorum. Bir tane daha alıyorum. Hepsini, ikisini bir kapattım. Bir tane daha göstereyim. Yarısını aldım, kapatmadım. Yine doladım. Diğerine battım. Yine yarım trabzan yaptım. İkisini bir aldım. Bu ikinci oldu. iki, böyle üç, dört. Bu dördüncü. Bundan on dört tane e, yapacağız. Bu dört oldu. on tane daha yapacağız. E, diğer kalan tarafta da on yedi trabzan kalacak. on yedi trabzanı da yapıp buraya kadar gelelim. Sıramızı bitirdik. E, ilmek kaydırmayla kapattım. Tekrardan üç zincir çektim. Zincirle birlikte on yedi trabzanımızı yaptık. Tekrar. E, şimdi burada yedi tane, burada on dört tane eksiltmiştik. E, burada da yedi tane. Yine alıyorum, kapatmıyorum, doladım, yarım trabzan yaptım. İkisini kapatıyorum. Bu birinci. Bu da ikinci. Üçüncü. Bundan e, yedi tane olacak. Sonra da on yedi tane trabzanımızı yapıp gene köşeye kadar gelelim. Bu sıramızı da bitirdik. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bu sefer sık iğne yapacağız. on beş tane sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane sık iğne yaptık. Orta tarafta bu sefer beş tane eksiltme yapacağız. Yine aynı, e, diğer eksiltmelerde yaptığımız gibi yarım trabzan yapıyoruz. iki tane, bir alıyoruz. Birinci, beş tane, beş tane bundan yapacağız. Diğer, diğer tarafta da yine on beş tane sık iğnemizi yapıp bu sıramızda bitirelim. Şimdi e, eksiltmelerimiz bitti. Şu modele başlayacağız artık. üç tane zincir çekelim. bir, iki, üç tane zincir çektim. İkinci zincire bir tane batıyorum. Birinci zincire de bir tane batıyorum. Şu anda bir, iki, üç tane e, ilmeğimiz var. Bir tane de dibine batıyorum aynı yere. Dördüncü oldu. Yanındakine batıyorum. Beşinci. Bir tane daha yanındakine batıyorum. Altı tane var. Hepsini bir çekip kapatıyorum. Bir tane kendi ilmeğimiz var. Bir tane buraya batıyorum. iki. Bir tane buraya batıyorum. üç. Dibine batıyorum. dört. Yanındakine batıyorum. beş. Bir dahaki yanındakine batıyorum. altı. altı ilmeğimizi birlikte çekip zincirle kapatıyoruz. Bir kere daha göstereyim. Bu birinci. Hemen dibine batıyorum. İkinci. İlmeğin içine batıyorum. Üçüncü. Dibi dördüncü. Bir yanı beşinci. Diğer bir yanı altıncı. Hepsini birlikte kapatıp Zincir çekiyorum. Bunu bu sıramızı bu şekilde bitireceğiz. Bu sırayı bitirdik. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Bir tane dibine batıyorum. Bir tane modelin tepesine batıyorum. Bir tane e, ilmeğin şöyle boş olan yere batıyorum. Bir tane tepeye batıyorum. Bir tane şu boş olan yere batıyorum. Bir tane tepeye batıyorum. Her modelin üzerine iki defa batmış olacağız. İki defa batmış olacağız. Bu sıramız bitince buraya gelelim, ilmek kaydırmayla kapatalım. Yine üç tane zincirimizi çekip bu modelin aynısını uygulayacağız. Şöyle göstereyim. Şu modelden bir, iki, üç, dört model yapacağız. Sık iğnemizi yapıp bitireceğiz. Patiğimizi bitirdik. Şöyle göstereyim size. Alt taban da şöyle oldu. Örmesi kolay. Güzel bir model oldu. Çabukça da örülüyor. Yarım yumaktan daha zip gitti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.